Evet arkadaşlar, yine bir Squid Game oyunda beraberiz. Evet, bugün Squid Game oynayacağız. Aybars, Ertuğrul ve ben. Hadi bakalım Squid Game'de neler olacak hep birlikte görelim. Başlasın bakalım oyunumuz. Evet arkadaşlar, yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacağız. Şimdi yeşil ışık, kırmızı ışıkta bakalım neler olacak. Evet, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Koş.
Dur.
Niye beni öldürüyorsun?
Geliyorum. Geliyorum baba.
Ben sizi göremiyorum.
Kim öldürdü beni?
Hareket etme baba, ben seni alacağım. Dur olduğun yerde. Dur, hayır.
Ben durdum, sen niye oynuyorsun ki? Allah Allah.
Baba ben seni alacağım, hareket etme. Baba ben öleceğim. Baba.
Neredesiniz?
Kim vuruyor ki? Onun yüzünden ben de vuruldum.
Baba geriye gel. Geriye.
Dur, ben yanınıza geliyorum.
Aybars ben arkada kaldım.
Dur, ben oyunu değiştirme yanınıza geliyorum. Ama iyi ki de ölmedim. İyi ki de ölmedim.
Çok güzel.
Baba.
Efendim.
Seni tutacaktım ama tutamadım.
Tutamazsın beni.
Ben öleceğim.
Ben grafikleri düşürmem lazım. Bu aralar hiçbir şey gözükmüyor.
Aybars.
Dur.
Çocuk bana niye vurdu bu çocuk ya?
Yürü sen yetişirsin.
Beni aldı ya. Hem bana vuruyor hem.
Ben yetişirim. Abi
Lan hareket etmesene.
ben etmedim. Hadi Aybars.
Koş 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 koş.
Hadi
Evet, geçtim.
ben aldım.
Ama öyle.
Hadi abi.
Bir saniye.
Yaptım.
Evet, Aybars Ertuğrul.
Hadi beraber geçelim.
Beraber savaş yaptık. Evet. Güzel.
İstersen.
Evet, şimdi şeker oyununa geçiyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık bitti. Bu şeker oyunu da fotoğraf çekiyormuşuz arkadaşlar. Burada fotoğraf çekeceğiz. Tabii şu an benim grafiklerim neden böyle oldu bilmiyorum. Normalde grafikler gözüküyor da.
Şu an
Neden baba?
Baba
beni kim yere attı?
Geliyor.
Ben yere attım. Ben yakaladım.
Ben seçiyorum bile.
ben öldüm arkadaşlar.
Aa.
İlk önce.
Evet, şimdi buraya geldik. Burada arkadaşlar, evet, şimdi bize şeker oyunu verecek. Bakalım benim şekerimden ne çıkacak. Ver bakayım şekerimi. Evet, geldi benim şekerim.
Aa, bana tane çıktı.
Aa, bana üçgen. Ya arkadaş bu yapılmaz ki.
Bana tane çıktı.
Bu 446'ya çıkan şeker çıktı
Baba. Baba. Baba.
56.
bana.
Baba.
456'ya. Evet.
Bana tane çıktı.
Ver bana.
Tane.
Yapayım mı?
Baba.
Evet.
Ben. Arkadaşlar şimdi babamın şekerini ben yapacağım.
Baba tanemi biraz kırdım ama ölmedim.
Öyle mi?
Oo baba bu çok zor.
Çok zor.
Evet, Aybars'ı izle. Tek umudumuz Aybars.
Çok çok zor bir şekerdi ve beni öldürdüler arkadaşlar.
Evet. Aybars.
Hadi konuşma başlıyor. Hadi yürü dedim be. Ben de yanılsın derim be. Ertuğrul. Ertuğrul bak.
Abi.
456. Ama baba 456'nın adı ne mi?
Evet.
456'nın adı ne? Kuyruk. Gerçekten.
Allah.
456'nın adı kuyruk.
Bu hangi oyuna giriyorsun? Şeker oyunu mu?
Ben iki diyorum.
Ha, gene yeşil çıktı.
İki dedim ben.
Yan yana duralım.
Yok, ben birinciyi dedim.
Aa, Aybars 456, evet.
Ben biri dedim. Ben
Evet arkadaşlar, babam öldü. Ben ve Aybars yaşıyoruz. Aybars susar mısın?
tamam.
Arkadaşlar şu anda Aybars'la ben kaldık. Ben saklanıyorum. Aybars ne alemde bilmiyorum. Umarım Aybars yaşıyordur. Onun ölmesini hiç istemem.
Ölmedim. Aynen ölmedim. Allah beni verdi. Herhalde. Yok ölmedim Bir ya da.
Evet.
Ben tabii olur.
Burada da bir çocuk var. Öldürüp öldürmemek hakkında biraz düşünceliyim. Öldürmek de istiyorum bu çocuğu. Bilmiyorum. Birisi gidiyor abi.
Lan bir sana basıyordu.
Evet. Son 20 saniye.
Dayanalım hadi. Hadi be.
Evet, şu anda büyük savaş dönüyor. Ben de koşmaya başladım. Kendi canımı kurtarmak için koşuyorum. 10 saniye kaldı arkadaşlar. 10 saniye içinde kurtulmazsam öleceğim. Hadi bakalım. Zıpla zıpla. Evet, kurtulduk.
Oh be, kurtuldum.
Aybars neredesin?
Buradayım.
456 numara Aybars. Değil mi?
Evet.
Bakayım. 456. Aybars gel, şöyle fotoğraf alacağım. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel yanıma. Tamam. Güzel bir fotoğraf aldık şöyle. Evet. Ne diyor? Oyunların içinde diyor. Şimdi sanırım biz aynen. Aybars halat çekme. Halat halat. Hadi.
Çarpayım mı?
Maviye bastım. Neyse. Hadi saklambaç oynayacağız.
Ben de maviye bastım.
Ama maalesef saklambaç oynayacağız. Saklambaç çok zor arkadaşlar. Mavi çıkmadığı sürece ölme riskiniz
Artık beni öldürme sakın, tamam mı?
bilmiyorum.
Kırmızı denen.
Saklambaçta mavi çıkmadığı sürece işiniz çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Ölme imkanınız da ayrıyeten çok yüksek. O yüzden göreceğiz bakalım. Her şeyi Squid Game gösterecek. Gördüğünüz gibi oyunda bu arada sağ üstte ben varım. Ben bağırma. 204 numarayım. 19 kişi kaldı. 48 kişi içinden bir tek bizler kaldık. 19 kişi.
19 kişi mi var?
Evet.
O zaman ben oyunu kazanırım.
Maviler ve kırmızılar eşit olacağı için kazanma imkanımız yani %49 oranla, %50 oranla mavi olabilirim. Evet, göreceğiz. Bir kişi sanırım pasta geçebilir. 19 kişi çünkü. 9 kişi mavi olsa, 9 kişi kırmızı olsa bilmiyorum.
Artık sen Değilsin.
Sen o taraftasın, evet.
Sen dans eden adamın oradasın.
Evet, şöyle bir gülelim bakalım.
Bekle, hayatımda zıplama heyecanı var.
Aa.
Ertuğrul.
Evet. Evet, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bir tane gardiyan geldi şöyle götürüyor öne.
Hadi. Ne çıkacak?
Tahminimce mavi çıkabilir. İnşallah mavi çıkar.
Bana da, bana kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı.
Bana da.
Evet, kırmızı çıktı arkadaşlar.
İşimiz son.
Yaşama oranımız gerçekten çok zor.
Evet. Sen de işimiz son. Evet, ben oturuyorum. Öyle kılıçla oynuyorum. Ertuğrul.
Evet.
Sen mi atıyorsun?
Aybars burada bilek güreşi yapıyor. Ona tekme attılar.
Bir tane adamı tekme attılar. Sonra sen bir tane adamla oturuyorsun. Sıkısı 8'de.
Evet, şimdi sakla seek diyor. Hide and seek.
Ertuğrul, Ertuğrul, keşke mavi olsaydın.
Yakalayacağız. Evet, ben maviyi çok iyi oynuyorum. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Her şeyi zaman gösterecek. Her şeyi güç gösterecek. Evet, şu odanın kapısı açık. Burada
Ben bir tane adamı öldürüyordum. Az kalsa ama öldüremedim. Nerede o şimdi?
bir adam vardı. Kaçtı arkadaşlar. Şansı hiç yaver gitmedi.
Şansımı buldum. Bu diye buldum. Kesinlikle saklanması kazanamayacağım ama kazansam da inanıyorum.
Bir kişi öldürmem gerekiyor.
Sonra da benden oynayacaksın. Benim telefonumdan. Olur mu?
Aa, vuramadım. Ben bunun peşine takılırım. Takılabilirsin.
Ben bir tane çocuğun oradayım. Ya ben takılsam peşine. Oh, burada ben kesin sosyaya gidiyorum.
Aybars o mavi değil, o kırmızı.
Yine öldürecek. Nerede? Biri seni mavi sandım.
Aa, çocuğa vuramadım.
Gözüm yok. Beni... Ya ben ölürsem ya.
Ölmeyiz. Öldüreceğiz o çocuğu.
Kimse
Hayır hayır, öldüremedim.
Biri buldum. Lan biri ölmüş Öldüremedim. Keşke oyun bitseydi şeker oyununda.
Evet, burada birisi vardır. Yok.
Keşke şeker oyunu sonu olsaydı. Keşke. Ha? Saklanma yerinde de kimse yok. Saklanma yerinde. Lan sen katil misin? Yok sen masum değilsin. Ama bir tane adam öldü. Ha, katilsin sen. Bir türlü masumu bulamadım. Hadi bulalım kardeşim. Hayır ölürsen ben sen birisini öldürdün mü?
Hayır, öldüremedim.
O zaman ikimiz ölürüz. Hayır hayır. Bu video bitmesini istemiyorum. Hayır. Hayır bu videonun saklanmazsa bitmesini istemiyorum. Hayır hayır. Video bitmesini. Ama biz istediğim ya da alalım. Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır hayır.
Ve Aybars ve arkadaşlar şimdiden videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü
5, 4, 3, 2, 1, 0.
biz at değiliz, biz insanız. Biz at değiliz, biz insanız. İnsanlar öldük arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup nasıl ölmedin ya?
Ben ölmedim. Bak. Bir.
Aa, arkadaşlar Aybars yaşıyor. Aybars.
Baba. Baba ben kimseyi ölmemişim.
Evet arkadaşlar. Şimdi kaydı buraya geçirdim. Aybars'ın telefonu bende.
Ama ben oynayayım.
Aybars ip atlama oyununu ben yapayım. Ondan sonra Mingle'ı sana vereceğim. Tamam mı bak? Ama Mingle da çok zor. Son oyunu sana veririm. Veya istiyorsan bunu ben oynayayım. Parayı kazanayım, şampiyon olayım.
Sen oyunu mu bana versen?
Cam oyununu bak, onu da kaybedebilirsin. Cam oyunda zor. Bakarız. Şimdi arkadaşlar ip atlama oyuna geçiyoruz. Aybars nasıl kazandıysa kazanmış. Çok garip. Ben tabii ki de taktik yapacağım. Herkes geçtikten sonra biraz ben de geçeceğim. Bu ip atlama oyunu çok zor. Ben bir 3-4 kere kaybettim. Bir kere kazandım bunu. Ama ben bunun taktiğini buldum. Çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. O kadar da zor bir şey değil.
Arkadaşlar şöyle dönüyor gördüğünüz gibi. Bunlar geçsin. Aybars gel sen de izle beni. Aybars hadi videoya devam ediyoruz. Şöyle hop zıplıyorlar. Aybars ben sonuna kaldım. Şöyle zıplayayım. Bir kere daha zıplayacağım.
Oha.
Ve kazandım arkadaşlar.
<laughs>
Evet, bu turda kazandım arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada şu anda Aybars'ın telefonundan ben devam edeceğim. Aybars'ın telefonu ben oynayacağım ve şampiyon edeceğim Aybars'ı.
Ve Mingle'ı ben oynayacağım.
Mingle'ı sen oynama, neden biliyor musun? Ben Mingle'da bir kere öldüm. Beni böyle boğazladılar, o çok zor. O yüzden Mingle'da ben oynayacağım. Arkadaşlar
Ama aynı oyunu ben oynayacağım.
sen bu turdan itibaren oynamayacaksın. İzleyeceksin. Arkadaşlar cam oyununa geldik. Çok heyecan verici bir oyun. Aybars, bu oyunları senin için kazanacağım.
Ve bir sürü para
Evet, 150 milyon won. 456'nın hakkını yemeyin hocam. Atlayın. Kimse atlamıyor, görüyor musunuz arkadaşlar?
Neden bekliyorum ya?
Evet, birisi atladı.
Yüksek sesi falan yok mu?
Yok. Birisi atladı.
Ama atsaydı olmaz mıydı?
Dur.
Atamıyor muyuz yüksek?
Dur dur, birisi atladı, atılmıyor. Evet, birisi atladı.
Ama öyle yeri olur.
Ben de şöyle o sırada bir şekerimi gömeyim. Oh. Hadi atla abi.
Adam bir sesiydi istiyor. Eğlence sesiydi. Yani
Atlayın, atlamazsanız öleceğiz.
ya bir tane yeşil renkli adam soda isti. Yani eğlence sesiydi. Ya adamlar da konuşuyor ya. Kendilerine. Ben duyuyorum sandım.
Ben telefonu yanlışlıkla kapattım, babamın telefonu.
Evet arkadaşlar, şu anda cam oyunu çok iyi ilerliyor. Kazanmaya doğru gidiyoruz. Zamanımız çok daraldı. Bir dakika kaldı. Kimse geçmezse ölecek.
Nasıl bir dakika?
Geçmezseniz hepimiz öleceğiz arkadaşlar.
Sonra oyunu kimse kazanamayacak. Bu oyunu kimse kazanamaz vallahi son oyunu. Ama bir tek ben kazanabilirim. Yerimde siz alırım. Hadi be. Kazandı.
Bir dakika kaldı.
60 saniye kaldı. Hadi. Öyle konuşmayın hadi. Sonra kaybedeceğiz ve hayat ve parayı kazanamayacağız.
Hadi çocuklar.
Hadi çocuklar. Hadi. Ha, tamam. Son 30 saniye. Hayır hayır. Az kaldı. Evet evet. Allah. Artık.
Kazandık arkadaşlar yine.
Telefon nereye kapandı?
Ve Mingle'a gidiyoruz.
Ve bu oyunu
Evet arkadaşlar. Oyunlar iyice zorlaşmaya başladı gerçekten. Ve 6 kişi kaldı. Şimdi Mingle'a gidiyoruz. Oynamaya devam baba. Oynamaya devam. Bırakmaya gerek yok. 218 milyon won.
ve ben kazanacağım.
İnşallah. Evet. Aybars bu kadar yetenekli biriymiş. Roblox 7'nin müdürü arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ya sus.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne oluyor ya? Niye kapılar açılmadı? Allah Allah.
Ne? Birisi bir şey diyor bize.
Dur.
Bir şey diyor.
Ha tamam, açıldı kapılar. Ben de sandım rebel olacak, savaş olacak sandım. Allah'tan olmadı. Çünkü rebel çok zor, savaş çok zor. Şey yani gardiyanlarla savaşıyoruz ya, o çok zor. Şimdi arkadaşlar neydeyiz? Kıyametin koptuğu oyundayız. Şey anlamda diyorum yani, çok zor bir oyun. Mingle. Bunu kazanan kalamar oyununa kalıyor. Öyle biliyorum. Yani Squid Game'e kalıyor.
Çok dikkatli olalım. Evet. Dungude dungude diye çalacak müzik. Görüyorsunuz. Bir sürü oda var. Bir sürü. Çok oda var ve 6 kişiyiz. İnanılmaz değil mi gerçekten?
6 kişi. 20 kişi vardı, şimdi 6. Artık.
Evet.
20 kişi vardı, şimdi 6. Hadi. Hadi bakalım bu oyunu yeneceğiz.
Pay attention. A number will be shown diyor. Bir numara vereceğim diyor. O numarayla bir odaya gireceksin kardeşim. Evet, müzik başladı. Ne haber lan? Evet, power hold'umuz açık. 4.
Hadi 4. Kaç? Kaç?
4 kişi girdik.
Artık kurtul hadi.
Kurtuldum.
Hala 4. Kurtul. Ha, işini öldürdüm. Öldüm.